Belê, ev der Gölbaşı'ya û li virê avahiyê ku hilweşiyane hene. Evet, şu an tekrar deprem oluyor. Ağaçlar sallanıyor gördüğünüz gibi. Az önce burada yaşanan artçılar nedeniyle yıkılan binalar oldu. Hı. Evet. Şu bina ilk depremde yıkıldı. Ee, sabaha doğru meydana gelen depremde yıkıldığı belirtiliyor. Ee, evet, artçılar devam ediyor. İnsanlar yalın ayakta kendilerini dışarı attılar. Evet. Burası Gölbaşı ve P T T'nin olduğu bina yerle bir olmuş vaziyette. İçinde kimsenin olmadığı belirtiliyor. Herhangi bir çalışma da yok ama kimse var mı yok mu konusunda net bir bilgimiz yok açıkçası. İlk depremde yıkıldığı belirtiliyor. Evet. Bu bina, bu bina ve hemen ilerideki bina biraz önce meydana gelen artçılarda e, yıkıldı. İçinde hiç kimse yoktu. Bunlar yeni yıkılan binalar. Artçılar devam ediyor. Artçılar devam ettiği için de sık sık kimsenin eve girmemesi uyarısı yapılıyor. Burada gördüğümüz birçok bina çatlamış, hasar görmüş ve e, bu hasar nedeniyle de bu binaların kesinlikle kullanılmaması gerektiği uyarısı yapılıyor sık sık. Burası Gölbaşı, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi. Ve çok sayıda bina yıkılmış burada. Herhangi bir çalışma yok bu enkazların altında. Yaralılar var mı, yaşayanlar var mıydı bilemiyoruz. Burası çarşı. İş yerleri büyük ihtimalle. Üst katlarda yaşayanlar olup olmadığını Bilmiyoruz. Evet, bu sağlı sollu çok sayıda bina, iş yeri yerle bir olmuş vaziyette. Evet, deprem gece sabaha doğru sabaha doğru saat dört on yedide on sekizde meydana geldi ve birçok il ve ilçeyi etkiledi. Evet, ağaçlar kırılmış, iş yerleri yerle bir olmuş. Burası Gölbaşı, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi ve burada çok sayıda bina yıkılmış vaziyette. Az önce saat on üç sıralarında meydana gelen artçı depremlerde de yıkılan binalar oldu. Çünkü çok sayıda bina hasar görmüş vaziyette. Ve şurası görüyorsunuz meydan. İlçenin meydanı. İlçenin meydanında sağlı sollu çok sayıda iş yeri, bina yerle bir olmuş. Evet. Gölbaşı, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi Maraş yolu üzerinde. Evet, yollarda oluşan geniş yarıklar gördük, çöküntüler gördük. Ağaçlar devrilmiş, binalar yerle bir olmuş. Evet, kent meydanında büyük ihtimalle şu kısım çok önemli. Şurası gördüğünüz gibi büyük ihtimalle belki de e, fay hattının geçtiği bir nokta. Evet, aynı zamanda tabii kent e, şebekesinin, su şebekesinin olduğu noktalar tamamen yerle bir olmuş. Çok sayıda bina. Evet. Şöyle ağaçlar devrilmiş yola. İş yerleri tamamen yıkılmış. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi.
Depremden çok fazla etkilenen noktalardan birisi. Artçı depremler devam ettiği için az önce saat on üç sıralarında depremden hasar görmüş kimi binalar da yerle bir oldu. Ve burada çarşı merkezi olduğu anlaşılan bu sokaklarda, caddelerde çok sayıda bina yerle bir olmuş vaziyette. Tabii bu binalarda yaşayanlar var mı yok mu bilemiyoruz ama herhangi bir çalışmanın yapılmadığını, hiçbir enkazın üzerinde yurttaşlar olmadığını söyleyebilirim. Görüntülerde de sizler de görüyorsunuz. Çok sayıda bina yerle bir olmuş durumda. Evet, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesindeyiz ve burada hiç elektrik şebekesi yok, elektrikler kesik, telefon çekmiyor. Çünkü baz istasyonları da zarar gördü. Bu bina üzerinde bir baz istasyonunun olduğu bir binaydı ve gördüğünüz gibi baz istasyonu yerde, bina çökmüş vaziyette. Ve şu an burada ne internet ne de telefon şebekeleri çalışmıyor. Dolayısıyla birçok kişi Gölbaşı'nda yaşayan, Gölbaşı'nda yaşayan e, yakınlarından maalesef haber alamadığını belirtiyorlar. Evet. Pazarcık, merkez üssü Pazarcık olan depremin şiddeti Gölbaşı'nda çok fazla hissedilmiş ve çok sayıda bina yayan yatmış ya da yerle bir olmuş. Artçı depremlerle de zarar gören binalar bir bir yıkılıyor. İnsanlara sık sık binalara girmemeleri yönünde uyarılar yapılıyor ve hala maalesef evlerinde olan insanlar olduğunu üzülerek söylemek zorundayım. Bunlara da sık sık çağrılar yapılıyor. Binaları terk etmesi noktalarında noktasında. Çünkü az önce saat on üç sıralarında meydana gelen bir artçı depremle daha önce ilk depremde hasar görmüş iki bina yıkıldı, yerle bir oldu.